Oynama.
Oha.
Oy.
<laughs> Bu çok şey oldu ama. Haydi bir de hocamıza soralım falan diye. <laughs> Şöyle.
Aslansın, yaparsın.
Falan diye. <laughs> Herkese merhaba. Ben bm Dış Ticaret firmasından Gül. Bugün sizlerle birlikte ihracatta rakip analizi yapmanın amacı ve öneminden bahsedeceğiz. Rekabet analizi, ihracatta yeni stratejiler belirlemek, rakiplerimizi tanımak ve rakiplerimizin önüne geçmek için çok önemli bir görev üstlenir. Ve ihracat firmalarının bu analizleri düzenli olarak yapmaları çok önemlidir. Rekabet analizi aynı zamanda endüstri ve sektörü tanımak, pazarın ihtiyaçları ve durumunu anlamak için de çok önemlidir. Bununla birlikte bir rakip analizi kendinizi bir rakiple karşılaştırmaktan çok daha fazlasıdır. Müşterilerinizin neye baktığını ve neyle etkileşim kurduğunu öğrenmenin bir yoludur. Bu şekilde stratejinizi belirlenen ilgi alanları ve zevklere göre hitap etmek için kullanılır. Aslında işinize müşterilerinizin bakış açısından bakmak, ne yaptığınıza ve neleri daha iyi yapabileceğinize bakmak için mükemmel bir fırsattır. Müşterilerinizi ve onların yolculuklarını anlayarak ne yapmanız gerektiğini, rakiplerinizin ne yaptığını ve bu ihtiyaçları diğerlerinden daha iyi nasıl karşılayabileceğinizi belirlemeye başlayabilirsiniz. Fakat bazen firmalar kendi içlerinde bu analizleri yapmakta zorlanıyorlar. Özellikle son zamanda firmalar bu noktaya geldikleri zaman ihracat danışmanlığı ve iş geliştirme firmalarından yardım almaktadır. Bu tarz firmalar işletmeye dışarıdan bir göz olarak bakabildikleri için objektif ve daha sağlıklı bir analiz ortaya çıkabilir. Peki kendimizi rakiplerimizle karşılaştırmanın önemi nedir? Bu analize başlamadan önce rakiplerimizin kim olduğunu öğrenmemiz gerek. Öncelikle başka bir işletmenin kilit bir rakibimiz olup olmadığını belirlemeliyiz. Bunun için de kendimize bazı sorular sormalıyız. Örneğin hangi hizmeti sağladığını, benzer kitleleri mi hedeflediğinizi veya size yakın mı çalışıyor gibi soruları kendimize sormamız gerekir. Tüm bunları belirlerken rakiplerimizi 3 ana grupta inceleriz. İlki doğrudan rakiplerdir. Doğrudan bir rakip aynı hedef pazar ve müşteri tabanını hedefleyen, aynı ürün ve hizmetleri aynı kar ve pazar payı büyümesiyle sunar. Bu doğrudan rakiplerinizin sizinle aynı kitleyi hedeflediğini, sizinle aynı ürünleri benzer bir dağıtım modeliyle sattığı anlamına geliyor. Bir diğer türümüz ise dolaylı rakiplerdir. Dolaylı rakipler ise doğrudan rakipler gibi aynı ürün ve hizmetleri sunan başka bir şirkettir. Ancak nihai hedefler farklıdır. Son türümüz ise ikame eden rakiplerdir. Bu rakipler ise müşterilerinize sizin de sağladığınız ürün veya hizmeti sunan başka bir işletmedir. Faaliyetlerinizi analiz ederek, hedef kitlenizi anlayarak, kendi iş stratejinizi de geliştirmek için geliştirebileceğiniz daha fazla fırsatı belirlemeye ve tehditleri tespit etmeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde rakiplerinizin neyi başarmaya çalıştığını, kiminle ve hangi platformlarda konuştuklarını anladıktan sonra hangi stratejileri kullandıklarını anlamanız gerekir.
Böylece bunu eşleştirebilir ve uzun vadede rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz. Peki bir adım önde olmamızın önemi nedir? Bir adım önde olmak için en son endüstri trendlerine ayak uydururken müşteri gereksinimlerini anlamaya devam etmeniz gerekecektir. Bu şekilde sektördeki diğerlerinden bir adım daha önde olmanızı sağlayabilirsiniz. Düzenli olarak bir rakip analizi yapmak ve bunu taahhüt etmek çok önemlidir. Yılda bir kez ihracat danışmanlığı yardımıyla bir rakip analizi yapmak firmanızı ve aynı zamanda sektörünüzü de şeffaf bir şekilde analiz etmenizi sağlayacaktır. Öyleyse rakip analizi neden önemlidir? Sürekli değişen bir sektörde müşterilerinizin ilgisini çekmenin yanı sıra rakiplerinizin önüne etkili bir şekilde geçmek için stratejinizi geliştirmenin her zaman yeni ve yenilikçi bir yolu vardır. Rakiplerinizin zayıf olduğu yanları görerek fırsatları değerlendirme şansınız olur. Onların iyi yaptıkları çalışmaları ve güçlü oldukları yanlarını görebilirsiniz. Sektördeki firmaların çalışmalarını görmüş olur ve pazarın durumuna dair daha net veriler elde edersiniz. Rekabetin durumunu anlayarak gelecekte karşılaşabileceğiniz durumlara hazırlıklı olursunuz. Rakiplerin tüketicilere nasıl davrandığını ve bu tüketicilerin reklam ve pazarlama çalışmalarına nasıl tepki verdiklerini görerek tüketicilerin beklentilerini anlamaya başlarsınız. Rakiplerinizi analiz etmek, sektördeki diğerlerinin çabalarını takip ettiğinizden ve eşleştirdiğinizden emin olmak için basit ama etkili bir pazarlama taktiğidir. Böylece alakalı kalmanızı ve onların çabaları karşısında boğulmamanızı sağlar. İhracatta rakip analizi yapmanın amacı ve öneminden bahsettik. Bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.